Merhaba arkadaşlar, Tamir Masam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere wireless şifresi, kablosuz ağ şifresi nasıl değişir onu öğretmeye çalışacağım. Malum artık Wi-Fi şifreleri kırmak çok basit olmuş. Bu nedenle sürekli Wi-Fi şifrelerinizi değiştirmekten fayda olacaktır. Bugün ben sizlere Türk Telekom'un vermiş olduğu Zyxel modem üzerinde göstermeye çalışacağım. Aşağı yukarı tüm modemlerin de aynı şekilde değişiyor. Ben sizlere açıklayacağım nasıl olduğunu. Öncelikle sizlere ekrana şöyle yansıttığım bazı model ve markaların I P adresleri, kullanıcı adları ve şifrelerini paylaşacağım. Videomun altında da paylaşacağım ayrıca. Şimdi Türk Telekom model, modemleri genellikle I P adresleri yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir bir veya yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, iki birdir. Kullanıcı adları da genellikle admindir. Şifreleri admin, ttnet veya Türk Telekom'dur. Daha basit ve kolay bir şey, yeni çıkan modemlerin alt tarafında I P adresi, kullanıcı adı ve şifresi yazıyor. Oraya bakıp da öğrenebilirsiniz. Ben şimdi sizlere Türk Telekom'un Zyxel modemi nasıl kurulur onu göstereceğim. Arayüzüne ulaşabilmem için Google Chrome veyahut Internet Explorer açmamız ve de I P adresini şöyle girmemiz gerekiyor. Benim I P adresim yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir birdir. Benim modemin admin, şifremi özel değiştirmişim. Siz de değiştirebilirsiniz gelişmiş ayarlar kısmında. Evet, arayüzümüz açılıyor. Modemlerde genellikle sol tarafta şu kısımda menüler oluyor veya şöyle alt tarafta menüler oluyor. Kablosuz e, wireless ayarları kısmı da genellikle ağ ayarları, gelişmiş ayarlar, ayarlar, kablosuz ağ ayarları ve yahut wireless ayarları kısmında değiştirebiliyoruz. Bendeki modemin ağ ayarlarının altında, kablosuz başlığı altında kablosuz, wireless, gelişmiş ayarlar ve ayarlar kısmına giriyoruz. Benimkisi kablosuz ayarlar kısmını tıkladım. Evet, geldi benimkisi. Bu kısımda ayrı, ayrıyeten kablosuz ağ ayarlarımızın ismini de değiştirebiliyoruz. Wi-Fi e, ağ ismimizi ne yapayım? New diyeyim. Şifremi de şu alt tarafta değiştiriyorum.
Uygula diyorum. Bu kadar basit. Tamam diyorum. Ancak bu işlemi gerçekleşirken bilgisayarımızın modeme kablosuz veya kablo ile bağlı olması lazım. Benim kablosuz bağlıydı. Şifreyi değiştirdim ve bağlantım kesildi. Tekrar baştan bağlanacağım. Bugünkü videomda sizlerle paylaşacağım bilgi bu kadar. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.